Fatura hareket alanı. Fatura oluşturmak için cari seçimini yaptıktan sonra ilgili stok veya hizmetleri seçerek işleme devam etmeniz gerekiyor. Şimdi bu seçimleri nasıl yapacağınızı detaylı bir şekilde inceleyelim. Hareketler sekmesi altında yer alan butonlar stok veya hizmet seçiminde size yardımcı olacaktır. İlk sırada yer alan butonumuzdan faturanıza tek kalem ürün ekleyebilirsiniz. Butonu tıkladığınız zaman karşınıza stok kart arama ekranı açılacaktır. Eklemek istediğiniz stoğunuzu seçtikten sonra tamam butonuna basmanız yeterlidir. İlk sırada yer alan butonumuzdan faturanıza yeni bir stok kalemi ekleyebilirsiniz. Butonu tıkladığınızda karşınıza yine stok kart arama ekranı açılacaktır. Filtreleme yaparak eklemek istediğiniz stoğu seçtikten sonra tamam butonuna basmanız gerekmektedir. Faturanıza çoklu stok eklemek için ise üçüncü sırada yer alan butonu kullanabilirsiniz. Karşınıza yine stok kart arama ekranı açılacak. Filtreleme yaptıktan sonra eklemek istediğiniz stokları tek tek seçebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi siz işleminizi tamamlayana kadar ekran kapanmayacak ve çoklu bir şekilde stok eklemenizi sağlayacaktır. Stok kalemi arasına yeni bir stok eklemek istiyorsanız, öncelikle arasına stok eklemek istediğiniz kalemi seçiniz. Daha sonra görmüş olduğunuz artı şeklinde butona basınız. Araya eklemek istediğiniz stoğunuzu seçiniz. Görmüş olduğunuz gibi defter ve kalem stoklarının arasına boş bir alan açıldı. Silgi stoğunu bu iki kalemin arasına ekleyelim. Tamam butonuna bastığımız zaman defter ve kalem stoklarının ortasına silgi stoğu eklenmiş olacaktır. Yanlışlıkla eklemiş olduğunuz bir stok kalemini silmek için silmek istediğiniz hareketi tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz silme butonuna basınız. Karşınıza gelen onay mesajına evet demeniz durumunda kalemin silinme işlemi tamamlanacaktır. Fatura hareket alanına eklemiş olduğunuz herhangi bir stoğunuzun kartını açmak için ise kartını aç butonunu kullanabilirsiniz. Stok menüsünde yer alan paket tanımlarından oluşturduğunuz paketleri faturaya eklemek için paket ekle butonunu kullanabilirsiniz. Karşınıza stok paket arama ekranı açılacaktır. Filtreleme yaparak eklemek istediğiniz paketi seçip tamam butonuna basmanız yeterlidir. Açılan ekranda paket miktarını yazarak OK butonuna basmanız yeterlidir.
Faturanıza herhangi bir hizmet eklemek için hizmet arama butonuna basınız. Karşınıza hizmet arama ekranı açılacak. Filtreleme yaparak eklemek istediğiniz hizmeti seçip tamam butonuna basmanız yeterlidir. Üzerinde bulunduğunuz stok kartı ile ilgili fiyat istatistikleri almak istiyorsanız, stok kartını seçtikten sonra görmüş olduğunuz butona basmanız gerekiyor. İstatistiklerini göster dediğinizde ise karşınıza bu stoğa ait bir takım istatistiksel verileri getirecektir. Aktarmak istediğiniz herhangi bir fiyat var ise üzerine tıklamanız yeterlidir. Stoklarınızı seri numaralarını okutarak bulmak istiyorsanız görmüş olduğunuz butonu kullanabilirsiniz. Karşınıza seri no aktar ekranı açılacaktır. Bu alana seri numarasını okutarak seri numarasının ait olduğu stoğun faturanıza eklenmesini sağlayabilirsiniz. Seri no aktarma ekranında yer alan ikinci seri no okutulduğunda iki seri aralığına gir seçeneğinin işaretli olması durumunda program ilk okutulan seri numarası ile ikinci okutulan seri numarası arasındaki rakamları otomatik getirecektir. İlk okutulan seri numarasının bir, ikinci okutulan seri numarasının beş olduğunu düşünürsek arada kalan iki, üç ve dört rakamlarını program otomatik olarak ekleyecektir. Pencereyi otomatik kapat seçeneği işaretli olduğunda ise seri no okutma işleminden sonra seri no aktarma ekranı otomatik olarak kapanacaktır. Üzerinde bulunduğunuz stoğun en son alış-satış fiyatlarını görmek için stok kartını seçim yaptıktan sonra alış-satış fiyatı göster butonuna basınız. Görmüş olduğunuz ekran Ahmet Akcarisi'nin bu ürünü en son hangi tarihte, kaç adet ve ne kadardan aldığını göstermektedir. Cari seçim alanından tüm seçeneğini işaretleyerek stoğun daha önce satıldığı tüm carileri, kaçar adet satıldığını ve hangi fiyatlardan satıldığını görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz hareket sayısını değiştirerek görüntülemek istediğiniz hareket sayısını belirleyebilirsiniz. Bu alanda aktarmak istediğiniz herhangi bir fiyat var ise üzerine gelerek çift tıklamanız yeterlidir. Faturanın sol tarafında yer alan butonları inceledik. Şimdi ise sağ tarafında yer alan butonları inceleyelim. İlk butonumuz açıklama girişi butonu. Üzerinde bulunduğunuz harekete sınırsız sayıda açıklama girişi yapabilirsiniz. Bunun için açıklama girmek istediğiniz hareketi seçtikten sonra A harfindeki açıklama girişi butonuna basınız.
Bu alandan hareketle ilgili herhangi bir açıklama bilgisi yazabilirsiniz. Yazmış olduğunuz açıklama bilgisini kaydet butonuna basarak kaydedebilir. Yeni bir açıklama bilgisi girmek için ise ekle butonuna basabilirsiniz. Yapmış olduğunuz tüm açıklamalar fatura üzerinde defter stoğunun hemen altında yer alan satırlarda gösterilebilir. Açıklama girişinin hemen altında yer alan butondan üzerinde bulunduğunuz stok kartına ait seri no bakiyelerini kontrol edebilir veya fatura üzerine aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Bu işlem için öncelikle stok kartı üzerinde seri no sistemi kullan seçeneğinin işaretli olması gerekiyor. İncelemek için daha önceden seri no sistemi kullan seçili olan stoklarımızdan birini faturaya ekleyelim. Cep telefonu stoğundan bir adet çıkış yapmayı planlıyoruz. Aktarmak istediğiniz seri numarasını kontrol etmek için seri no girişi butonuna basalım. Bu alandan dilersek seri numarası, ana seri numarası ve diğer bilgileri manuel girip aktarabilir. Dilersek alış faturası üzerinden veya seri no giriş alanını kullanarak daha önceden girişini yapmış olduğumuz seri no bakiyelerini kontrol edip mevcut seri numaralarından aktarım sağlayabiliriz. Seri no bakiyelerini kontrol etmek için alt tarafta yer alan seri no bakiyeleri butonuna basınız. Daha önceden girişini yapmış olduğunuz seri numaraları karşınıza gelecektir. Aktarmak istediğiniz seri numarasını seçtikten sonra aktar butonuna basmanız yeterlidir. Birden fazla seri numarasını toplu bir şekilde aktarmak istiyorsanız toplu seri no girişi butonunu kullanabilirsiniz. Karşımıza açılan toplu seri no girişi ekranından seri numarasını, kaç adet aktarmak istediğimizi, ana seri numarasını ve seri numarası ile ilgili diğer bilgileri girdikten sonra uygula butonuna basmamız yeterlidir. Program seri numarasına yazmış olduğunuz rakamın son hanesini girmiş olduğunuz miktar sayısı kadar birer artırarak toplu seri no giriş işlemini tamamlayacaktır. Bu ekrana eklemiş olduğunuz seri numaraları üzerinde bulunduğunuz stoğun seri no bakiyelerinden düşecektir. Görmüş olduğunuz butondan ise eklemiş olduğunuz asortili hareketlerin asorti detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Faturamıza asortili bir stok ekleyelim.
Eklemiş olduğunuz asorti hareketlerinin detaylarını görmüş olduğunuz butona basarak kontrol edebilir. Dilerseniz manuel olarak değişiklik yapabilirsiniz. Asorti sisteminin işleyişi hakkında detaylı bilgiye Stok iki yardım videosundan erişebilirsiniz. Son butonumuzdan ise fatura üzerinde görmüş olduğunuz hareketler için özel alan tanımı açabilirsiniz. Özel alanı açma konusunda gerekli bilgiye özel alan tanımları videosundan erişebilirsiniz.